Makine ve kimya endüstrisi tarafından geliştirilen füze aldatıcı Balkın mühimmatı yabancı basında dikkatle izleniyor. Havada dağılarak yüksek radar yanıltıcılığına sahip bir bulut oluşturan Balkın, füze radar görünümünü karıştırarak su üstü platformlarının vurulmasını engelliyor. Yunan basını Türk savaş gemilerini vurmanın Balkın'la birlikte daha zor hale geldiğini itiraf etti.
Son yıllarda gerçekleştirdiği atılımlarla ihracatın parlayan yıldızlarından biri haline gelen savunma devi M K E, füze savunma mühimmatı Balkın'la dünya medyasını salladı.
Türkçe'de parlak, ışıltılı anlamına gelen M K Balkın patlamadan sonra özel parçacıklar yayarak gökyüzünde metal bir bulut oluşturuyor. Füze bu sayede radar sistemlerini yanıltarak su üstü platformlarına koruma sağlıyor.
Radyo frekans arayıcı başlık kullanan füzelerin güdümünü şaşırtmaya yarayan Balkın, geçtiğimiz günlerde M K E'nin görüntü paylaşması sonrası pek çok dijital mecrada adından söz ettirdi. Yunan basını Balkın'la birlikte Türk donanmasını hedef almanın artık daha da zorlaştığı itirafında bulundu. Mevcut bilgiler, Balkın sisteminin Türk savaş gemilerine yerleştirilmesiyle özellikle Doğu Akdeniz'de Ege gibi yoğun radar ve füze tehdidinin bulunduğu bölgelerde Türk fırkateyn ve korvetlerinin operasyonel güvenliğinin artacağını gösteriyor denildi. Yunan haber sitesi, Türklerin ne yaptığını sürekli izlemek zorunlu hale geldi diyerek tedirginliklerini de dile getirdi. Balkın sistemi Türkiye'nin bu alanda ithalata bağımlılığını sona erdirdi. Bu projenin tamamlanmasıyla Türk savaş gemileri için savunma sistemlerinin üretim hızında önemli bir adım daha atılmış oldu. Türk savunma endüstrisinin Türk Deniz Kuvvetleri'ne sağladığı silah sistemi, araçlar ve mühimmatları sürekli olarak izlemek zorunlu hale geldi ifadeleri kullanıldı. İngilizce yayın yapan bir başka savunma sanayi sitesi ise Türkler gemi savunması için radar aldatma yeteneği geliştirdi başlığıyla haber paylaştı.